Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde üçgenlerin benzerliği öğreneceğiz. Eşlik konusunda öğrendiğimiz bütün kuralları burada da kullanabiliriz. Yani farkı eşlik benzerlikte kenarlar birbirinin aynısıydı. Benzerlikte ise bu kenarlar aynı olmayıp herhangi bir oran olması demektir. Yani herhangi birbirinin katı olması demektir. Kenarlar birbiriyle orantılı olacak. Yardımcı elemanlar gene birbirlerine olacaktır. Aynı orana sahip olması demektir. Burada da asıl olan üçgenlerin benzerliğini gösterirken üçgenlerin benzer olduğunu gördük ya da hissettik ya da fark ettik. Ancak bunların doğru eşleştirmesini de yapmamız önemli. Yani burada ABC üçgeni ile DEF üçgeni birbirine benzer ise, yani A açısıyla D açısı aynı. Yani isimlendirirsem alfa desem, bu açıya beta desem, buna da teta desem, o zaman bu üçgenin şurası beta olacaktır. Bu açım beta olacak. O zaman şu açımız da teta olacaktır. Yani karşılıklı alfa alfa ile şurası da ne olmalı? Şurası da alfa olmalı. Ve doğru eşleştirmeyi yapıyorum. Yani alfanın karşısındaki uzunluğum ne? A uzunluğu. Yani burada alfanın karşısındaki uzunluğum ne uzunluğu? D uzunluğu. Beta'nın karşısında B, beta'nın karşısında E. O zaman B'nin E'ye, C'nin de D'ye oranı, F'ye oranı 1K gibi bir sabite eşit olacak. O eğer K'mız eğer 1 çıkarsa, o zaman benzerlik oranımız 1 çıkarsa o zaman üçgenler ne olacaktır? Eş olacaktır. Eğer birden farklı bir sayı olursa da o üçgenler ne olacaktır? Birbirine benzer olacaktır. Yani beta ile de şu beta'yı eşleştirelim. Bu teta ile de şu teta'yı eşleştirdiğimizde, yani doğru bir şekilde eşleştirmeyi yaptığımızdan emin olmamız lazım. Şimdi örneğimizi inceleyelim. Örneğimizde üçgenlerin benzer olduğunu görüyorum. Yalnız bu benzerliği doğru bir şekilde eşleştirmem gerekiyor. Yani A açısıyla D'yi, B açısıyla F'yi, C açısıyla da E'yi eşleştirmem gerekiyor. Şimdi burada ABC üçgenin A açısı 110 derece. O zaman D açımızda ne olacaktır? Burası da 110 derece olacaktır. Burada B açımız yani ABC'nin B açısı çizgiyle gösterirsem F açısı DF'nin F açısıyla ne olacak? Aynı olacak. C açımız da ABC'nin C açısı noktayla göstereyim. O zaman DF'nin E açısıyla ne olmalı? Aynı olmalı. O zaman burası 30 derece ise bu açımızda ne olmalı? 30 derece olmalı.
Şimdi 30'u da yerleştirdikten sonra 110 derece. Şimdi büyük üçgene bakalım. ABC üçgenimizde açıların iç açıların toplamını bulmaya çalışacağım. 110 derece burası, 30 derece burası ise o zaman bu açımız ne olmalı? 40 derece olmalı. 110 ile 30'u topladığımızda 140. O zaman üçüncü açımızın da 40 derece olması gerekiyor. Bu soruyu farklı üçgenler kullanarak çözüm yollarını çeşitlendirebiliriz. Ancak biz kolay olanı tercih edelim. İlk gözümüze çarpanı tercih edelim. Burada 90 var, 40 var. O zaman ben bu üçgende iç açılar toplamını yazmak istiyorum. Bu açım da ne olacaktır? Şu açım 90, 40. Burası da 50 derece olacaktır. Gene doğru açıdan 180 olması gerekiyor. 110 derecelik açım var. 50 derecede burada var. Topladığımda 160 yapacaktır. O zaman x'e de 20 derecelik bir açı kalacaktır. Cevabım da Bursa olacaktır. Örneğinde benzerlik yazacağım ve benzerlik oranını doğru bir şekilde yazmaya çalışayım. ABC üçgenin 3, 5, 7 kenarları var. 3, 5, 7 kenarları var. O zaman buradaki benzerlik oranı bu üçgenler birbirine ne olacak? Eş olacaktır. Kenarlar aynı. Oran da aynı olacağı için o zaman buradaki benzerlik oranım K ne çıkacaktır? K eşittir 1 olmalı. Yani eş üçgenler olmalı. Bu üçgenimde burada 6, 10 ve 14. Uzun kenar burada 7. Bu üçgende uzun kenar 14. 14 7'nin 2 katı olduğundan o zaman benzerlik oranı diğerleri de aynı oranda mı? En kısa kenarım 3 santim. Burada da en kısa kenarım 6 santim. O da onun 2 katı olduğu için o zaman buradaki benzerlik oranı da ne olacaktır? Benzerlik oranım 2 olacaktır. Gene benzerlik oranını bulmaya çalışayım. Bu üçgenler yani ABC ile DF eş, ABC ile KLM benzer. O zaman eş olacaksa bu ABC üçgeniyle buradaki üçgenlerin eğer doğru eşleştirmeyi yapmalıyım. Yani bu eş olan A ile D'yi eşleştirmeliyim, B ile E'yi eşleştirmeliyim, C ile de F'yi eşleştirmeliyim. AB'nin A açısı hangi açıya eşit olması gerekiyor? D açısına eşit olması gerekiyor. Yani A'nın gördüğü burası alfa ise o zaman D'nin gördüğü de alfa olmalı. B açısına beta dersem o zaman B'ye eşit olan açı E açısı, E açısında beta olması gerekiyor.
Bu açıya da, üçüncü açımıza da teta dersem o zaman F açısı da teta olacaktır. Yani o zaman eş olduğu için teta burada 4'ü görüyorsa bu uzunluğun 4 olması gerekiyor. Beta burada 7'yi görüyorsa beta burada da 7'yi görmeli. Alfa burada 6'yı görüyorsa bu üçgenimizde de alfa 6'yı görmeli. Aynı zamanda gene ABC ile KLM üçgeni birbirine şu sıraya göre benzer. O zaman o sıraya göre benzerliği yazarken kenarlarını değiştirmemem lazım. Benzerlik oranım 3 olacak, 3 kat olacak ama hangi kenarlar 3 kat olacak? Orada dikkatli olmam gerekiyor. Yani şöyle de yapabilirim. Bunun kısa kenarı 4 mü? Burada kısa kenarın KL uzunluğu orası da 3 katı olacağı için 4 ile 3'ü çarptım. Burası 12 santim olmalı. Bunun uzun kenarı L'nin karşısındaki KM uzunluğu olduğu için KM o zaman bu üçgende uzun olan 7 santim, onun 3 katı 21 yapacaktır. Ortadaki kenarımız da 6'nın da 3 katı, o da 18 yapacaktır. Ya da burada doğru eşleştirme yaptıktan sonra da 3 kat 3 kat gideceğiz. Burada da gene isimlere takılmayacağız. Kenar açı kenar benzerliği, kenar kenar benzerliği verilenleri sorularda bakacağız. Onlardan hangisini hangi oranda faydalanacağımızı örneklerimizde göreceğiz. Eşit bir açı görüyorum. Eşit bir açı görüyorum. Alfa, burası ne olacaktır? Alfa. Verilenleri soruda yazıyorum. Alfa, alfam var. Başka bir paralelliğim yok, bir eşitliğim yok. O zaman bu üçgen ile şu üçgenimizin benzer olduğu iddiasını ispatlamaya çalışalım. Bu ispatımızı şu şekilde yapmamız lazım. Yani bir açıları ortak, açıları eşit. Yani alfa iki kenar var, alfa iki kenar var. Burada yaparken bu eşit olan ispatımız, iddiamız şu olacak. Açının yanındaki kenarların birisi kısa, birisi uzun olacak. Şimdi uzun kenarımız, yani burada 6, burada da 12. Bu üçgenimizde 12 6'nın 2 katıdır. O zaman bu kısa kenarımız 4, bu kısa kenarımız da 8. Burada da 2 kat var. O zaman burada da 6 ile 12 arasında 2 kat olduğu için o zaman bu üçgenler ne olacaktır? Birbirine benzer olacak. Aksi takdirde eğer bu oranımız farklı çıkarsa o zaman üçgenler benzer olmayabilirler. Yani buradaki oranımız 6, Burası 18 çıksaydı, bu 3 kat olmuş olsaydı o zaman üçgenler benzer olmayacaktı. Yani buradaki 2 katsa burası da 2 kat oluyorsa o zaman da üçgenlerin benzer olduğunu iddia edebiliriz. O zaman benzerlik oranımız 2 kat olduğu için o zaman burası 8 ise x'in de ne olması gerekiyor? 16 santim olması gerekiyor. Yani cevabımız da Denizli olur. Burada da gene dikkat ettiyseniz isimleri çok kullanmıyorum. Verilenlere odaklanıyorum. Burada verilenleri eşit bir açı görüyorum. Buna alfa dediğimde burası da ne olacak? Alfa olacaktır. Şimdi bu üçgenin başka verisi yok, bilgisi yok elimde. O zaman şuna bakıyorum. Bir alfam var, iki tane de kenarım var. Bir alfam var, yani ABC üçgeninin iki kenarı var. Aradaki açım alfa. O zaman şu üçgenin, yani CBD üçgenimizin de gene bir kenarı alfa, yani bir açımız alfa, gene iki kenar var. Ve bu kenarlar birbirine oran aynıysa bu üçgenlerin benzer olduğunu söyleyebilirim. Oranı farklı çıkarsa da üçgenler benzer olmazlar. Bakıyorum bu üçgenimde, yani ABC üçgeninde kısa kenarım 8. O zaman bu üçgeni, hatta bu üçgeni yanına da çizebiliriz arkadaşlar. Yani diyelim ki ben BC'yi buraya çizmek istedim. Burası C, burası da ne olacak? B üçgeni dışarı aldım. Burası da D. Açım alfa ve şu uzunluğum 12 ve bu uzunluğum da 18 santim. Şimdi bu üçgenle, bu dışarı çıkardığım üçgenle şu içeride yeşil renkle taradığım üçgen birbirine benzer mi? O benzerliği test etmeye çalışalım. Şimdi bu üçgenin kısa kenarı 8. O zaman bunun kısa kenarı 12. Oran nedir arkadaşlar? 8 ile 12 arasındaki orana bakalım. Yani 8 ile 12 arasındaki oran 8 bölü 12. Yani 4'e böldüğümde 2, 4'e böldüğümde oran 2 bölü 3. Şimdi de uzun kenarlarını oranlayalım. Bu üçgenimizin uzun kenarı 12. O zaman 12 ile buradaki 18'i oranladığımızda aynı orana sahipse o zaman bu üçgenlerin benzer olduğunu söyleyebilirim. Evet, 12 bölü 18'de 6'ya böldüğümde 2, 6'ya böldüğümde 3. İkisinde de oran 2 bölü 3. 2 bölü 3 olduğu için o zaman bu üçgenlerin benzerdir. Bu iddiamda haklıyım ve bu benzerlik oranı da ne olacaktır? 2 bölü 3 olacaktır. Şimdi o zaman Üçüncü kenarları da aynı orana sahip olmalı. O zaman benzerlik oranını yazıyorum. Küçük üçgenle başladığım için bu da buraya dikkat etmemiz lazım. Küçük üçgenle başladıysak bütün oranları, bütün kenarları önce küçük üçgeni yazmam gerekiyor. Yani küçük üçgenin kısa kenarı, yani karşısında alfanın karşısında 6 varsa büyük üçgende alfanın karşısında x olacaktır. Bu oran 2 bölü 3 eşit olacaktır. Buradan içler dışlar çarpımını yaptığımızda 2x eşittir 18, x eşittir buradan 9 çıkacaktır. Cevabımız da Ceyhan olacak. Gene açı açı isimlere takılmıyorum. Verilenleri soruda görüyorum. Hangi benzerliği kullanacaksam ondan faydalanmaya çalışıyorum. Açı açı benzerliği. Evet, bu üçgene baktığımda iki açıları aynı isimlendirirsem buna alfa dediğimde bu açıda alfa olur. Buna beta dersem, bu açıya beta dersem bu açında ne olacak? Beta. Üçüncü açıları da zorunlu olarak birbirine eşit olmak zorundalar. Bu açıya da teta dersem o zaman bu açında ne olacaktır? Bu açında teta olacaktır. Şimdi bu üçgenlerin benzer ve benzerlik oranı yazayım. Doğru bir şekilde eşleştireyim. Yani uzatmadan üçgeni çok yazmaya gerek yok artık. Alfanın karşısında verilen kenar uzunluklarını kullanalım. Alfanın karşısında 9 var. Alfanın karşısında 9 varsa bu üçgende de alfanın karşısıyla başlamam gerekiyor. Dikkat edin, buraya çok önemli. Bu ABC üçgeni büyük olan üçgenden başladığım için önce 9 oranı yazdığımda o zaman artık sürekli bir sonrakinde de ne yapacağım? Bir sonrakinde de ABC üçgenin kenarını yazmak zorundayım. Şimdi ABC'nin alfanın karşısındakini 9 yazdım. Alfanın karşısındakini x yazdım. X'e oranladım. Şimdi kenar uzunluğu bildiğim için beta'nın karşısındakini 12, önce ABC büyük üçgenle başlıyorum. 12 beta'nın karşısında da burada da 8 olacaktır. Sadeleştirmemi 4'e bölersem 2, 4'e bölersem 3 ve buradan 9 bölü x eşittir 3 bölü 2. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsam 3x eşittir 18'den x eşittir ne olacaktır? Her tarafı da 3'e böldüğümde x eşittir 6 olacaktır. Cevabım da Ceyhan olacaktır.
Örneğimde gene açıları görüyorum. Eşit açılar varsa o zaman büyük ihtimalle benzerlik veya eşlik vardır. Açıları isimlendireyim. Bu açıya alfa dediğimde bu açıda alfa olmalı, eşit olduğu için. Bu da ters açı olduğu için buna beta dersem bu üçgende de burası ne olacaktır? Bu açı da beta olacaktır. Üçüncü açıları da otomatikman eşit olmak zorundalar. O zaman şu açıya da teta dersem o zaman bu açıların bu açıda teta olacaktır. Şimdi kenar uzunluklarını biliyorsam onları birbirine oranlayayım. Dikkat edeceğim. Burada hangi üçgenle başladıysam sürekli o üçgenle devam edeceğim. Onunla başlayacağım. Yani bu üçgenle başlamak istiyorum. Alfanın karşısında 4 var. Burada alfanın karşısında ne var? 6 var. Eşittir. Burada teta'nın karşısında 8 var. 8 bölü. Burada teta'nın karşısında ne olacaktır? Teta'nın karşısında x olacaktır. Sadeleştirmelerimi yapayım. 2'ye bölersem 2, 2'ye bölersem 3, 2 bölü 3 eşittir 8 bölü x'ten. Burada içler dışlar çarpımı yaparsam 2x eşittir 24, x eşittir ne olacaktır? 12 olacaktır. Bu örneğimi incelediğimde gene eşit açılar görmekteyim ve burada bir benzerlik olacağını hissediyorum. Benzerlik oranı kullanarak x uzunluğuna ulaşmaya çalışalım. Eşit açılarımı gene alfa diyorum. Bu açıya da alfa diyorum. DC uzunluğumuz AB'ye paralel. Yani buradan da o zaman paralellikten, yani bir Z çiziyorum burada. Dikkat edin. O zaman bu açı eğer beta dersem bu açıya da beta demeliyim. Bu da beta olacak. O zaman üçüncü açılar da eşit olmak zorunda. Yani bu açıda teta dersem bu açıya da teta demeliyim. Şimdi benzerliği yazıyorum. Alfanın karşısıyla, yani şu üçgenle başlamak istiyorum. Bu üçgenle bu üçgen zaten birbirine benzer. Bu üçgenle bu üçgen birbirine benzer. Benzerliği doğru şekilde yazıyorum. İsimlerini okumuyorum. Hemen açıların karşısındakiyle devam ediyorum. Alfanın karşısında burada 4 var. Bu üçgende alfanın karşısında 6 var. Eşittir.
Bu üçgende teta'nın karşısında 6 var. Bu üçgende teta'nın karşısında ne var? X var. Bununla başladım. Dikkat ettim. Bununla başladım. Gene her zaman onunla başladım. Diğer oranda da onunla başladım. O zaman burada sadeleştirmelerimi yaparsam ya da içler dışlar çarpımı yapayım. 4x eşittir 36. O zaman her tarafı 4'e böldüğümde x eşittir 9 olacaktır. Cevabım da Adana olacak. Örneğimi incelediğimde yine eşit açılar görmekteyim. Eşit açıları görünce benzerlik sorusu olduğunu düşünüyorum ve benzerlikle odaklanmaya çalışıyorum. Eşit açılarım var. Buna alfa desem bu açıda alfa olacak. Ortak bir açım var. Her iki üçgen içinde, şuradaki üçgen içinde şu açıya beta dersem, şu açıya da teta dersem, o zaman küçük üçgenin açıları alfa, beta, teta. Büyük üçgenin açıları alfa, beta. O zaman şu açıda ne olmalı? Bu açıda teta olmalı. Evet, açıları isimlendirdim. Alfa, beta, teta, alfa, beta, teta. O zaman küçük üçgenle başlamak istiyorum. Kenar uzunluğu bildiğim kenarları kullanayım. Alfanın karşısında 3 var. Büyük üçgende alfanın karşısında ne vardır? Burada 9 vardır. Eşittir. Küçük üçgenle başlayalım. Teta'nın karşısında burada 5 vardır. Büyük üçgende teta'nın karşısında ne vardır? Teta'nın karşısında da x artı 3 vardır. Yani buraya da x artı 3 yazacağım. Şu sadeleştirmelerimi yapayım. İşlem kolaylığı açısından 3'e böldüğümde 1, 3'e böldüğümde 3 olacak. Yani 1 bölü 3 eşittir 5 bölü x artı 3'ten içler dışlar çarpımı yaparsam x artı 3 eşittir 15'ten 3'ü diğer tarafa gönderdiğimizde 15 eksi 3'ten x eşittir 12 olacaktır. Gene eşit açılar görüyorum. Gene örneğimde eşit açılarım var. Bura alfa desem bu açı ne olacak? Alfa olacak. Ve ortak bir açım var. Bu açıya teta dersem, o zaman bu açıya da beta dersem açılarım alfa, beta, teta. O zaman şu üçgeni tarıyorum. Küçük üçgende açılarım alfa, beta, teta. O zaman büyük üçgende de büyük üçgene şimdi bakıyorum. Alfam var, tetam var. O zaman bu açının ne olması gerekiyor?
Alfam var, tetam var. Şu açının beta olması gerekiyor. Yani şu büyük açının da beta olması gerekiyor. Şimdi küçük üçgenle büyük üçgenin benzerini kullanabilirim. Şimdi alfanın karşısında küçük üçgende kenar uzunluklarını bildiğimle başlamak istiyorum. Alfanın karşısında 2 var. Alfanın karşısında 2 var. Büyük üçgende alfanın karşısında x var. Şimdi şu küçük üçgende yani ADC üçgeninde beta'nın karşısındaki uzunluğum x'tir. Beta'nın karşısında x var. Büyük üçgende beta'nın karşısında da 8 var. Onu da 8 yazıyorum. Ve burada içler dışlar çarpımı yaptığımda x kare eşittir 16'dan o zaman x eşit ne olacaktır? X eşittir 4 olacaktır. Cevabım da Edirne olacak.